Tebareke ve Teala sıralıyor. Şu peygamberleri sıralıyor. Ve evhayna ila İbrahim. İbrahim'e vahyettik. Aynı zamanda. Yani İbrahim'e giden vahiy aynı. O vahiy sana da geldi. Ve İbrahim kavmi yıldızlara tapıyordu, ateşlere tapıyordu. Ve babasına tevhidi anlatıyordu. Ya ebeti la ta'budiş şeytan. İbrahim'in babası Azar müşrik. Yani hem putları yapıyor, hem onları satıyor, hem de onlara kulluğunu yapıyor. Bak putperest. İbrahim Aleyhisselam şefkatle demedi. Ya bu zaten müşriktir, bırak. Bırak demedi. Ya ebeti, ya ebeti la ta'budiş şeytan. İnni ahâfu en yemesseke azâbun minerrahmân fetekûne lişşeytâni veliyya. Ya ebeti, ya ebeti, şefkatle, merhametle ona yaklaşıyordu. En sonunda ne oldu? Ya İbrahim! Babası kızdı, Azar. Le illem tentehi le ercumenneke vehcurni meliyya. Şayet bu davandan vazgeçmeyeceksen ya İbrahim, andolsun seni taşlayacağım. Çık buradan dedi. Ne dedi kendisine? Dedi mi? Ya cehenneme kadar yolun var zaten sen müşriksin dedi mi? Yok. Kiminle konuştuğunu çok iyi biliyor. Babası. Velev ki müşrik bile olsa. Şimdi bazı babalar La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorlar. Bazı gençler onlara karşı edepsizlik yapıyorlar. Adam müşrik bak. Babası müşrik. Ya ebeti diyor. Şefkatle, merhametle, lütufla. İbrahim Aleyhisselam bizim için bir örnektir, bir derstir bu konu. Tamam. Ve İbrahim ve İsmail ve İshak ve Ya'kub والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Bütün bunlara aynı vahiyi gönderdik ya Muhammed. Zaten Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş tane peygamber ismi zikrediliyor. Diğerleri zikredilmiyor. Bazıları yüz yirmi dört bin peygamber geldi geçtiğini söylüyorlar. Bu doğru değil. Çünkü ne diyor Rabbimiz? İşte ayette gelecek. Bazıları biz sana bildirdik, bazıları bildirmedik ya Resulallah. Ha o zaman nedir? Adetlerini Allah'tan başka kimse bilmez. yüz yirmi dört bin peygamber değil. İşte ayet gelecek. Bakınız. İşte bu peygamberler hepsi hedefleri tevhid, tevhid, tevhid ve biz müminler olarak la nuferriku beyne ahadin minhum. Tamam? Arada tafrika yapmayız. Hepsini olduğu gibi kabul ederiz. Madem ki bunlar hedefleri tevhid, o zamanki bizim de ilk hedefimiz tevhid olması gerekiyor.
Geçenlerde bir kişi, hocam ya senin derslerin hep şirk, tevhid, şirk, biz e, kitabı tevhidi işledik. El-Kavl Müfid, e, o, o hep tevhid. Hemen o zoruna gitmiş herhalde, dokunmuş kendisine. Hocam diyor sen her şirk, tevhid, şirk, tevhid ya başka ders bilmez misin? Ya o gerekli ya o kitap bitti işte Kur'an'a geldik. Kitap bitirmeden olmaz. Ama halbuki o gence tevhidi sor, inan bilmez. Bilmez. Eminim bilmez. Ya senin tevhidin sağlam olduktan sonra cennetliksin ya. Tevhidi bozuk olan bir kimse Allah indinde hiçbir değeri yok. Bilmez misin ya? La ilahe illallah. O açıdan enbiyaların gayeleri tevhidi ulaştırmak, biz de onların izindeyiz. Biz de ilk önce gayemiz tevhid, tevhid, tevhid. Tamam? İşte ve rusulen kad kasasnahum aleyk ve rusulen lem naksushum aleyk. Bakınız. Ve rusulen kad kasasnahum aleyke min kabl ve rusulen lem naksushum aleyk. Bazı Resuller önceden sana bildirdik, bazılarını da bildirmedik. Ha demek ki nedir? Allah'tan başka adetlerini kimse bilmez. Böyle yüz yirmi dört bin peygamber diye öyle ağızda dolaşan bu doğru değil. Adetlerini Allah bilir. Meleklerin olduğu gibi. Ee, onlar sayılarını Allah bilir. Aynı şekilde peygamberler de bu şekildedir. Ve en çok peygamber kime geldi? Beni İsrail'e geldi. Birçoğunu öldürdüler. Zekeriya, Yahya, diğer Şuayb mesela öldürdüler. La ilahe illallah. Evet. Ve kelleme Allahu Musa teklima. Ve Allah